Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde 14 yaşında dünyaya geldi. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra İstanbul Kültür Üniversitesi'nde deprem ve yapılar alanında yüksek lisans yaptı.
Siyasete Bağcılar iyice gençlik kollarında çalışarak başladı. 2020-2013 yılları arasında gençlik kolları başkanlığı yapan Özdemir görev süresi boyunca partili arkadaşlarının desteğiyle gençlerin eğitim, kültür ve sosyal gelişimleri için önemli projeler hayata geçirerek ilçedeki gençlerin sesi oldu. Ülkemizi temsil eden bilgi temelli bir düşünce kuruluşu olan SETA ile Amerika Washington uluslararası ve Orta Doğu siyaseti üzerine eğitim alan Abdullah Özdemir AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanlığı Uluslararası İlişkiler Çalışma Grubu'nda görev yaptı. 2014 yılında AK Parti'den Bağcılar ve İBB Belediye Meclis Üyesi seçildi. Bu dönemde AK Parti İstanbul İl Başkanlığı Teşkilatlanma ve Çevre Şehircilik ve Kültür Biriminde görev yaptı. 2014 yılında da Bağcılar ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi seçilen Özdemir, 5 yıl boyunca İBB Ulaşım ve Trafik Komisyonu Başkanlığı yaptı. Bağcılar Belediye Meclisi'nin 2010 yılı Nisan ayındaki toplantısında yapılan seçimde belediye başkanlığı görevine getirilen Abdullah Özdemir, görev yaptığı süre içerisinde en genç belediye başkanlarından biri oldu. Göreve başladığı günden itibaren Bağcılar'da kentsel dönüşüm, kent estetiği, daha yeşil bir çevre, sosyal hayat gibi önemli alanlarda büyük adımlar attı. Bu süreçte çocuklar, gençler, kadınlar, yaşlılar ve engelliler başta olmak üzere tüm Bağcılar halkının hayatına ve gönlüne dokunan hizmetleri hayata geçirdi. Toplumun her kesimi tarafından sevilen bir belediye başkanı olan Abdullah Özdemir, Sesler Mart 2024 yerel seçimlerinde partinin en yüksek oy oranı ile seçilen belediye başkanlarından biri olarak dikkatleri üzerine çekti. Özdemir halkla iç içe yönetim anlayışı ve sosyal projeleriyle takdir toplayarak yerel yönetim ile ilgili önemli başarılara imza attı. Evli ve üç çocuk babası olan Özdemir, aile değerlerine verdiği önemi her fırsatta dile getirirken aynı zamanda toplumun her kesimine katkı sağlamaya yönelik projelere hep öncelik verdi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle aday olan Özdemir 7 Şubat 21 tarihinde gerçekleştirilen AK Parti İstanbul 8 Olağan Kongresi'nde İstanbul İl Başkanı seçildi. Yeni görevinde de insan odaklı bir siyaset ve İstanbul Türkiye'dir vizyonuyla çalışacağını ifade eden Özdemir, halkına olan sevgisi, insana verdiği değer ve davasına olan sadakatiyle İstanbullulara hizmet etmeyi en büyük görev saymaktadır.